Geldiniz. Yine tekrardan birlikteyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eleştiri kanalını eleştiriyoruz. Kanalımız acaba eleştirdiği kanal kim? Bakıyoruz.
Bugünkü konumuz tilt eden cinsten bir kanal ve içerikler. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız çok sevinirim.
Evet. Kim bakalım.
10.000 aboneye doğru adım adım ilerliyoruz.
<coughs>
Şimdi videoya geçecek olursak Mete Taşgil adında bir kişi var. Ben hatta bu kişinin videolarını baya baya gördüm keşfetimde ama hiç öyle takmadım yani.
Sen hele bir soyadını normal söyler misin?
Genelde görsem bile geçiyorum böyle şeyleri. Bir tane takipçim, hatta birden fazla takipçim bana bu kişiyi eleştirebilir misin dedi. Ben de girdim baktım kanalına, dedim bu adamı önceden gördüm ben.
Ya bayağı çokmuş ya.
Gireyim madem bakayım nasıl içerikleri var. Objektif yönden izlemeye başladım ama sıkıntı oldu çünkü max 20 saniye izleyebildim. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Siz de görün diye bir video izleteceğim.
Neden kanki?
Merhaba, adım Sudenaz, soyadım Ziyagil. Maddi gelir 50 bin doların üstünde olan mafya tariflerimi bekliyorum. <laughs>
Ya Allah aşkına bu adam ne yapıyor abi?
<coughs>
Biliyorum fanları gelecek diyecek
Adam içerik üretiyor abi. İnsanlar eğleniyor. Sen eğer bu içeriği sevmiyorsan geç. Geç. Yani insanlık dışı hareketler varsa eleştir. Ona tamam diyeceğim ama adamın içeriklerine laf ediyorsun. Adam en azından farklı şeyler çekiyor. Sen bir tek eleştiri şeyleri çekip 10.000 abone alıyorsun. Sence bu adaletli mi? Adam soru cevap yapıyor, shorts atıyor, dizi yapıyor, tek başına yapıyor hem de.
ki ay ben Mete Kayagil'i çok seviyorum, izlerken eğleniyorum ve buna karışamazsın. Çok ciddi söylüyorum, mutlaka gelecekler. Abi tamam eğleniyor olabilirsiniz ama yani nasıl tilt olmuyorsunuz? Videoyu izlerken kendimi zor tuttum.
<coughs> Tilt olmuyoruz çünkü güzel içerikler.
Ben utandım yani, düşünün. Yani neden böyle hareketler yapıyorsunuz? Biraz rol eklenmeli zaten. Zaten rol olmadan bu tür videolar hazırlanmaz.
Ya adam kaç kat rol hazırlıyor, daha ne yapsın ya? Çok kolaysa sen yap. Çok kolaysa geç sen yap.
Bakın gidişatına lafım yok. Video içeriğini de her neyse geçtim diyelim. Ama şu rol konusunu çok abartıyorsunuz. Resmen çıkıyor ve insanı sıkıyor. Şimdi bu adam bu rolleri, şakaları vesaire video için yapıyor diyelim.
Kanki bu tiyatro.
Yani gerçek kişiliği böyle değil varsayıyoruz. Normal bir uzun videosuna baktım. Bu video normal, rol falan eklemiyor. Şimdi bu videoyu izleyin be.
Bana oradan double quarter pounder menü ekstra etli, ekstra peynirli ve ekstra soslu. En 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 büyük seçim. Yanına bir şeyler gönderin. Donat, hola.
Abicim neden bağırıyorsun? Bakın bu bağırma konuları her eleştirdiğim kişide var a**ına koyayım. Ya şu videoya bağırmadan girin.
Bak şimdi.
Bağırınca daha güzel olmuyor veya dikkat çekmiyor.
Çünkü orada vurgu var kanki.
Sadece kulaklarımı Şimdi siz bu tür girişler yaparak insanların dikkatini çekeceğinizi sanıyorsunuz.
Bütün YouTuber'lar girişte bağırarak yapmıyor mu?
Ama öyle olmuyor işte. Her ne kadar 3 milyon aboneniz olsa da belli bir kesim sizi hep kötü olarak hatırlıyor. Halbuki güzel bir şekilde girişler yapsanız belki
Ya Allah'ım yarabbim, madem kanalı sevmiyorlar neden abone olsunlar? Bunu bir kafana taktın mı? Bir düşündün mü bunu acaba?
de sizi kınayan kişiler sevmeye başlayacak. Neyse bu girişi bir kenara atalım ve biraz daha izleyelim.
Birazcık yemek. Canım.
Bu arada görünüş böyle gözüküyor, bende değil.
<coughs>
Abi neden böyle hareketler yapıyor?
E kanki olabilir. E yani ben beğendim yemekleri böyle yiyorum. Yani nimete zarar vermediği sürece istediği gibi yiyebilir kanki yani. Ben de beğendim yemekleri böyle tepki veriyorum.
Yani sorunlarım mı var? Ben anlamış değilim çünkü bir insan yemek yerken neden böyle gıcık hareketler yapar ki? Yani insanı yemekten soğutuyorsunuz. Bunu bilerek yapıyor diyenler gelebilir.
Sen adamın yemeğine bile karışıyorsun.
Arkadaşlar bilerek yapsa bile bu yaptığı şey çok tilt edici bir şey. Yani ben şahsen hamburger yemeyi çok severim. Ama şu an bir geri çekilmedim değil. Yani tamam yiyorsun, önündeki o videoyu izleyenlerin belki o hamburgeri yemeleri bir aylarını alıyor. Sen bu tür insanları düşünmeden onların karşısında neden böyle yiyorsun? Acındırmak için bunu söylemiyorum.
Abi adamlar rahatsız olsaydı yorumlara yazarlardı böyle şeyler yapma falan diye.
Bu gerçekten böyle yani. Türkiye'de yaşıyoruz sonuçta.
Yani.
Videoları 500 bin izleniliyorsa zaten yarısından çoğunun o hamburgeri yiyecek kadar parası yok. Yani bu çok önemli bir nokta.
Abi <coughs> yani bir şey diyeyim mi sana? Adamlar hamburger yemesinden, yani hamburgeri böyle yemesinden rahatsız olsalardı yoruma yazarlardı kankicim benim.
Ben mukbang konseptine falan karşı değilim, yanlış anlamayın. Ama bu tarzda yenilmez yani. Her neyse bu yemek konusunu geçeceğim çünkü gerçekten insanı sinirlendiriyor. Bir de anlamadığım bir konu var. Bu adam neden hep aynı abi? Yani her videosu değil ama çoğu videosunda aynı gidişat var. Hello, Sudenaz, günaydın, ben geldim, yeter koyayım.
E sen de her videona aynı girmiyor musun? Selam arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şu kanalı eleştiriyoruz diye girmiyor musun?
Ve isterse bu aynı ses tonlarını, yüzleri, videoları biraz değişik yapabilir. Yani biraz değişik yapsa belki de sevmeyenler de sevecek. Ve belki de onu sevenler bile sıkılmıştır artık bu aynı içeriklerden. Diğer yandan Genzi adlı bir içeriği var.
Sıkılsalar abonelikten çıkarlardı kanki.
Yani film gibi yapıyor ama film demeye bin şahit lazım.
Abone olmak o kadar kolay bir şey değil.
Eleştireceğim kısım Genzi'yi neden yaptığı ve içeriği değil. Galiba kendisi bu Genzi olarak adlandırdığı içeriği Z kuşağına özel sanıyor. Ama gerçekten Z kuşağına özel bir şey değil ve alakası bile yok. Gerçekten
Z kuşağıyla hiçbir alakası evet yok aslında yani. Bu içeriği herkes, yani herkes 7'den 70'e herkes izleyebilir. Ama aralarda küfürler var. Evet. Evet arada fa falan.
bu içerik o kadar saçma ki rastgele bir senaryo ile milyon izlenmeler alabiliyor.
Ama arada
Ve yine her zamanki gibi bu içeriğinde de aynı ses tonları mevcut.
abi insanlar seviyor, izliyor.
Merak ettiğim şey bu adam yaklaşık olarak 4-5 yıldır içerik üretiyor. Daha ne kadar bu ses tonuyla gidecek? Yani adam durmuyor, baya baya gittiği kadar bu ses tonuyla video yapıp gidiyor. Tabii sen de haklısın, izlenirse izlenirse neden yapmayasın ki?
E gider, sana ne?
Bakın şimdi size bir eski videosunu izleteceğim ve çok şaşıracaksınız.
Tabii ki samimi YouTuber'ınız, dünyadaki en iyi niyetli YouTuber Ali Mete Kayagil geldi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu benim, arkada hem kameraman yok hem de yanında kimse yok.
Bu video 4 yıl önceki video, yani şu anki yaşından 4 yaş küçük. Dikkat ettiyseniz gayet güzel, mantıklı biri gibi konuşuyor. Şimdi diyeceksiniz bu adamdan nasıl böyle bir şey çıktı? Evet, ben de diyorum çünkü ben de bu videoyu görünce çok şaşırdım. Ve yaptığı da gayet iyi, yani tavsiye veriyor.
İnsanlar yıllar içerisinde değişebilir. Yani bu gayet normal bir şey.
Bu videosunda yani mental açıdan herkese yardım ediyor. Ses tonu da gayet iyi, normal biriymiş gibi gayet güzel konuşuyor. Yani yaş küçüklüğü sanmıyorum çünkü eğer isteseydi o zaman da dinlediğimiz ses tonlarını yapabilirdi. Yani yaş ile alakası yok, tamamen kendisine bağlı bir şey bu. Keşke şu anda böyle konuşsa, bu tür videolar yapsa. Fakat ne yazık ki göremiyoruz. Saçma saçma içerikler baya baya izleniliyor. Adam o cırtlak ses tonlarını yapa yapa orijinal ses tonunu resmen kaybetmiş diyebilirim.
Abi o zaman sen neden insanlara ne izleyip izlemeyeceğini söylüyorsun yani? Sana ne?
Yani sesi 4 yılda incelse bile bu kadar fark olamaz. Yani adam normal konuşamıyor koyayım.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Sana ne?
Tamam Ayşe'cim, hadi çabuk git gel, kaçırma dersi. Teşekkür ederim. Hocam. Hayır, üçüncü soruya geçiyoruz. Hocam odaklanamıyorum da tuvalete gidip bir elimi yüzümü yıkasam.
Şimdi böyle bir videosu var. Anlatmak istediği işte okuldaki hocaların tuvalete gitme izinlerini vermesi, işte matematik izin vermiyor, Türkçe veriyor vesaire vesaire. Bunları zaten yaşamışsınızdır diye söylemiyorum. Şimdi bu abimiz bu videoyu yaparak aslında dikkat çekiyor.
Hı.
Neden mi? Gelin söyleyeyim. Şimdi 10 yaşındaki kız veya erkek geliyor yorumlara. Abi doğru söylüyorsun, aynen bizim hocalar da öyle yapıyor ve asla izin vermiyorlar. Seni seviyorum kalp. Bakın bu tepkiyi veriyorlar. Ve bu tür çocuklar yorum ata ata videolar izleniliyor. Yani özet geçmek istersek
Allah'ım yarabbim ya. İnsanların neye neye yorum atacağı sana mı kalmış? Sana ne kardeşim? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sen sevmiyorsan, bu içerikleri beğenmiyorsan geç. Engelle.
tamamen yine her zamanki gibi çocukların dikkatini çeken içerikler.
Sağ üstte tuş var zaten orada.
Vallahi arkadaşlar gerçekten durumlar böyle vahim diyebiliriz.
Bu kanalı önerme tuşu denen bir tuş var.
Her neyse bugün bahsedeceklerim bu kadardı. Her videomda söylediğim gibi siz siz olun, aklınızı kullanın. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İstek videoları mutlaka yorumlara yazın. Discord'a gelmeyi unutmayın ve...
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle eleştiri videoları istiyorsanız like. Görüşürüz.